Merhaba arkadaşlar, bugün sizin için özel bir video hazırlıyorum. Mikrofonu açmayı unutmuşuz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizin için özel bir video hazırlıyorum. Bir tarafta iPhone 13 mini telefonum, bir tarafta DJI Osmo Pocket 3, bir tarafta telefonun kamerası, bir tarafta dijital Osmo Pocket 3 kamerasını bir nevi karşılaştıracağız. Hem ses kalitesini dinleyeceksiniz, hem görüntü kalitesini göreceksiniz, hem de Osmo Pocket 3'te aldığım kayıtları telefonumuza uygulamadan nasıl aktardığımızı kısaca anlatacağım. Daha doğrusu göstereceğim. Lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Şu an size ben iki yerden kayıt yapıyorum. Bir tarafta telefonum. Bu iPhone 13 mini. Çok öyle bir lüksüs bir telefon değil zannedersem. Bir tarafta da DJI Osmo Pocket 3. Şimdi hem bundan kayıt yapıyorum hem bundan kayıt yapıyorum. Bu videomdaki amaç ne? Hem iki görüntüyü sizle paylaşacağım. Nasıl görüntü kalitesi olduğunu. Buradaki sesi de duyacaksınız. Buradaki sesi de duyacaksınız. Mikrofon yok bu arada. Osmo Pocket de kendi alıcısını kullanıyor. Ses alıcısını. Telefonda da mikrofon yok. Şu an telefon da kendi ses alıcısından sesimi alıyor. Ve size ben mesela burada DJI uygulamasını açtığımda buradaki videoyu nasıl telefonunuza aktaracağınızı göstereceğim.
Öncelikle DJI uygulamasına giriş yapıyoruz. Girişimize yaptık. Bu sekmen çıkıyor ve katıl bölümüne basıyoruz. Katıla bastık. Bağlanıyor yazıyor. Birazdan bağlayacak. Bağlandığı anda şu an kayıt telefonuma geçti. Ben önce bu kaydı bir kapatayım. Kaydı kapattım. Şu an ana menüye girdim. Albüme giriyorum. Albümde mesela 46 saniyelik bir video var. Bu videoyu yukarıda sağ tarafta indir butonu var.
Girişimizi yaptık.
İndir butonuna tıklıyorum. Şu an videomuz galerimize kaydoldu. Şöyle çıkayım buradan. Galeriye bakalım. Evet. Galerimizde şu an videomuz kayıtlı.
Giriş.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün iPhone 13 mini telefonuyla Osmo Pocket 3 kamerasının görüntü kalitesini bir şekilde eşleştirmiş olduk, gözlemlemiş olduk. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada dün bir short video çekmiştim. Sonuçta burada muhabbet ediyoruz.
O short videomda 12 hatırlıyorsanız 12 abonem oldu demiştim. Bugün 13 abonem olmuş. Eko 32. Tebrik ederim seni. Bugün 13. abonemizi de kazandık. Çok şükür. Azı bulamayan çoğu bulamaz arkadaşlar. Yani biz bu şekilde başladık. Bu şekilde devam ediyoruz. Emin olun yarın öbür gün 500'leri, binleri, 100 binleri de görsek bizim bu muhabbetimiz aynı şekilde kalacak. Buna emin olabilirsiniz. Belki arka plan falan değişir de belki masa falan alırım kendime. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben şimdi konuları böyle sıraladım ama bende çok konu var. Hangi birisini de yapacağımı da bilemiyorum bazen. Sizin öncelikli konular olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de o konuyu işleyebilirim. YouTube'da aradığınız her şey var aslında. Yani burada anlatılmayan şey ben düşünüyorum, düşünüyorum bulamıyorum. Benim nişimle alakalı her şey aslında konuşulmuş, anlatılmış. Ben sadece farklı bir tarz kullanıyorum. Bu benim tarzım. Bazen aynı hikayeyi iki ayrı kişiden dinlersiniz. Ama biri anlattığında daha çok hoşunuza gider. Biri anlattığında çok hoşunuza gitmez. Yani benim tarzımla belki hoşuna giden arkadaşlarımız olur. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bu yolculuğumuzu beraber devam ettirebiliriz. Dün 12 idik, bugün 13 olduk. Yarın 20 oluruz. Sonra 50, 100 derken bu kervan böyle büyüyüp gidecek inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bugün iPhone 13 mini telefonuyla Osmo Pocket 3 videosunun Osmo Pocket 3 kamerasının görüntü kalitesini bu şekilde ne yapmış olduk? Türkçe'de bir kelime var. Dilimin ucunda bulamıyorum. Ben mesela telefonumla kameramın özelliklerini vergleichen etmek istiyorum. Bunu Türkçe nasıl ifade edebilirim? Bugünkü videomuzda iPhone 13 mini takip ediyor beni.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.